Angelino var ki bu Angelino konusu da aslında uzun zamandır konuşuluyor. Yani bonservisi e, tabii Ndombele gibi değil. Yani orada bir zorunluluk durumu var. üç e, maç daha forma giyerse otomatik olarak devreye girecek bir altı milyon euroluk opsiyon var. Yani yirmi altı yaşında e, Bundesliga tecrübesi olan, çok fazla olmasa da bir Premier Lig'de e, görmüş bir oyuncu. Bir İspanyol sol bek, yirmi altı yaşında, tekrar söylüyorum. Hani altı milyon euro verilmeyecek bir oyuncu değil ama işte Galatasaray'daki o bir türlü istikrar sağlayamaması bence büyük bir soru işareti. Hani üç maç var söylediğim gibi, Okan Hoca'nın da bence kafasındaki en büyük soru işaretlerinden bir tanesi gibi gözüküyor.
Şimdi Angelino için bence yani Leipzig'ten net bir haber gelmedi diye biliyorum. Hani biraz iş sürüncemede.
Evet.
üç maç oynarsa opsiyon uzuyor. Önünüzde iki tane Kopenhag ve Manchester maçları var. Normalde Manchester ve Kopenhag'da oynatıp on dokuz maçla devre arasına girme planı vardı. Şimdi burada başka isimler var. Mesela Spinazzola ismi atılıyor ortalaya. Yerli oyuncuların adı anılıyor ama şu da bir gerçek. Angelino'nun kalitesi iyi. Çıkışı iyi, kariyeri iyi vesaire. Burada tıkanılan nokta zaten hücum performansı bekleniyordu ondan. Savunması iyi olmadığını hepimiz biliyoruz o kadar. Hücum performansı da gelmeyince bir duraklama. Ama sadece Angelino'ya bu kadar fatura kesmekte ne kadar doğru? Yani Tete'den o verdiğiniz e, paranın karşılığını aldınız mı? Yıllık ücret verildi Tete'ye. Hayır. E, Ziyech'ten aldınız mı? Hayır. Ndombele'den aldınız mı? Hayır. Yani Zaha'dan ne kadar aldınız? Sonuçta yeni transferlerden Davinson dışında çok çok iyi bir katkı aldığını Galatasaray'ın uçan kaçan, hadi Zaha'yı da bir kenara bırakayım, diğerlerinden bunu göremiyoruz. O yüzden tek başına da sol beke Angelino'ya fatura kesmek çok doğru gelmiyor bana.
Burada tabii şunu da eklemek istiyorum abi oyuncuyla alakalı. Yani e, opsiyon konusu da bir sonuca varırsa bence oyuncunun da bir performansı yükselecektir. Çünkü mental olarak da oyuncu hani bir rahatlama yaşayacak. Yani bu hani üç maç işte oynayacak mı, oynamayacak mı, alınacak mı, alınmayacak mı? Bu bence oyuncuya da etki ediyordur diye düşünüyorum. Hani altı milyon euro etmeyecek bir adam kesinlikle değil. Bunu ekleyebilirim. Çok kısa e, birkaç hani sol bek konusuna girdik. Şimdi Spinazzola isminden az önce bahsettin. O da yine gündeme gelen oyunculardan bir tanesi. Onun da yine background'ına baktığımızda o da iyi, etkili bir oyuncu. İtalya milli takımıyla yaptıkları ortada, çok talihsiz bir sakatlık yaşamıştı Avrupa Şampiyonası'nda. Hani evet o da iyi bir oyuncu ama işte Angelino'dan mesela daha iyisini bulmak o kadar da kolay değil gibi geliyor bana e, bu kalitede. Yani sabredilebilir ve şu da var. Yani Galatasaray devre arasında altı milyon euroya Angelino'yu alıp belki sezon sonu aynı fiyata satabilir diye de düşünüyorum ben açıkçası.
Şimdi para hesabı üstünden gideyim. altı milyon euro olarak hesaplama. bir buçuk kiralama verdin. altı daha vereceksin. yedi buçuğa bonservisini almış olacaksın.
Evet.
Planlama öyle. Ee, burada şimdi gerçekten zor bir ikilem. Spinazzola sakatlık sonrası o eski günlerinde değil elbette ki. Devre arasında aldığın bir oyuncu eğer alabilirsen, yani kim olursa sana hemen ne kadar katkı sağlayacak ve e, sezon başında bulamadığını devre arasında bulmak çok daha zor olur. Angelino'yu uzun uğraşlar, çabalarla aldın. Listenin ilk sıralarındaydı. Okan Hoca çok istedi. O yüzden e, bir de şöyle bir şey. Yani Leipzig ikna olmazsa, hani o opsiyonun kaldırılması yirmi maçın. E, Angelino'ya hem para vereceksin bir buçuk. Hem yıllık veriyorsun. Onu tribüne göndereceksin. İkinci yarıda hiç kullanmayacaksın Angelino'yu. Yani bu düşünceyle. E yerine bir ta- transfer yapacaksın. Spinazzola gibi ki Angelino'nun da üstüne çıkacak bir oyuncu alacaksan öyle e, genel, genel geçer bir oyuncu değil. E, yine yıllık ücret vereceksin. Yine bonservis vereceksin. Burada gerçekten bir ikilem var. E, eğer Angelino ile Okan Hoca biraz ikna olduysa üstüne devam etmeli ve çalışmalı. Ama buraya e, Kazımcan olmaz. Abdülkerim olmaz. Devre arasında öylesine sezon sonunu görelim diye bir sol bek Türkiye'den yerli olmaz. Yani o yüzden e, bu iş çok bıçak sırtı bir duruma geldi. Tamam, takımın her şeyini etkilemiyor ama oyuncuyu da kaybediyorsun ve sol bekte hep bir tartışma yaşanıyor. Abdülkerim oraya koyuyorsun, Kazımcan'ı koyuyorsun. Bir, bir türlü oturmayan bir kanat var, bek var. E bu önünde oynayanı da etkiliyor. Stoperde oynayanla kademe konusunda da etkiliyor vesaire vesaire. Ndombele bu arada evet iyi çalıştı, e, düzenli çalıştı, kilo verdi, e, diyete uyuyor, antrenmanlarda hırslı. Ama Ndombele'nin tek problemi zaten kilo alması işte vesaire saha dışı hayatı değil. Ndombele'nin sorunu futbola uzaklaşması. Yani bu bir kafasıyla ilgili, düşünceleriyle ilgili, planlarıyla ilgili bir sıkıntı ve futboldan kopması asıl problem. Yoksa sahaya döndüğünde zaten hangi seviyeye çıktığını ve sonradan düştüğünü görüyoruz. Geçen sene Napoli'de de aslında bu böyleydi. Çünkü orada da düzenli on bir oynamıyordu. Maç sayısına bakarsanız yanılırsınız. Orada uzun böyle maç sayıları var ama süreye baktığınız zaman, ilk on birlere baktığınız zaman düşük seviyede. E Galatasaray'la iyice dip yapmış durumda. Büyük bir beklentiyle kiralanan sağlam da bir satın alma bedeli var. Zorunlu değil Galatasaray'ın opsiyonunda ama on beş milyon euro da para istiyor yani e, Tottenham satın almak için. Ama o rakamın, o seviyenin çok dışında kalmış, sahada kaybolmuş bir oyuncu. Galatasaray'ın devre arasına kadar tekrar deneyecek. Devre arasına kadar Ndombele Size o çıkışı gösteremezse devre arasında gönderilir ya da tribüne gönderilir. Yerine bir takviye gelebilir. Şimdi de bu Aralık ayı, Kasım'ın da sonuna geldik sayılır artık. Aralık'la beraber Ndombele'yi göreceğiz. Ondan sonra ara transferde eğer Ndombele istenene veremediyse, bir ışık yoksa ikinci yarıda falan Ndombele Galatasaray'da forma giymesi bir hayli zor. Mertens'i ilk on bir olmasa bile ikinci yarının başından itibaren hem Manchester maçında hem burada hem ligde sık sık kullanmak lazım. Mertens girince ki pas kalitesi, rakibe tehlike opsiyonu daha fazla oluyor. Ziyech'te henüz bu kadar etkiyi görmedik.
Evet, çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumların ve aktardığın tüm bilgiler için. İzleyicilerimize de yine teşekkür ediyorum. Onlar da yayının başından sonuna kadar izleyerek bize destek oldular. Yayın bittikten sonra yine hem maçla alakalı hem transferlerle alakalı kendi düşün-, düşüncelerini yazabilirler. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek. Hem basın toplantıları, Okan Buruk'un basın toplantısı yine Futbol Plus'ta olacak. Ee, kanala abone olurlarsa eğer onu da e, tabii takip edebilirler, haberdar olabilirler.